Bugün Minecraft oynuyoruz ama speedrun yapıyoruz. Video geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada seste birazcık sıkıntı olmuş. Bunun için de kusura bakmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. <coughs> Şimdi başlayacağız. Cheat yani hile. Hile. Evet, hile. Bunlara izin vermiyoruz. Bunu kolay yapalım. Çünkü biz kolay severiz arkadaşlar. Creative olsa yok ya. Bize yakışmaz. Bonus chest de olmayacak. Speedrun. Yes. Tamam, böyle olacak. Girdim. Yani umarım girdim. Girdim mi? Evet. Evet, 1.18.2 olduğu için bilgisayar artık yani içine etmişler Minecraft'ın ya, vallahi billahi ya. Evet. Evet, hadi ha gayret. Hadi. Bu 100'e kadar gidecek değil mi lan? Ve girdik. Evet, kurulması bekliyorum dünyanın. Kasıyorum. Kasmıyor, okey, güzel. Güzel, kasmıyor. Birazcık odun toplayalım, evet, odun. Şimdi birazcık da şunlardan da topladım. Evet, 10 tane yeter arkadaşlar. Şimdi 10 tane direkt çeviriyorum. Sonra direkt crafting table yapıyorum. Bizimki arkadaşlar speedrun'a benzemiyor. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Çünkü oyunu çok az bitirdim. Minecraft'ı yaklaşık 9 yıldır falan oynadım. Oynamama rağmen, evet, konuşamıyorum. Oynamama rağmen hala Minecraft'ı yaklaşık 2 veya 3 kere bitirdim. Doğru düzgün yani. Evet, kazmayla her zaman koyun öldürün arkadaşlar. Balta kullanmayın. Balta çünkü lazım değil arkadaşlar. Tahtadan niye balta yapasınız ki sonuçta? Kazma varken. Kazma daha çok vuruyor zaten. Bir tane daha koyun lazım. Gerçekten koyun yok mu başka? Koyun. Koyun. Aha. Ben bu gri şansıma tüküreyim. Gri lan. Galiba bu geceyi madende geçireceğiz. Galiba demiri kıramıyoruz. Evet, doğru. Evet. Ben ne yapayım acaba? Birazcık kıralım. Yeteri kadar oldu umarım. Evet, bir tane kazma yapalım. Bir tane de balta yapalım. Balta ne kadar işimize yaramazsa da belki bir gün yarar, ne bileyim, bunu kırmak için mesela. Elimle kırıp sizi kanser etmek istemiyorum. Böyle kırıyorum o yüzden. Evet. Evet, küçücük, çok büyük bir maden aslında. Küçücük gözüküyor ama büyük. Yani bayağı büyük.
Tek cümle kurmakta birazcık zorlanıyorum. O yüzden her söylediğim şeyi düşünüyorum arkadaşlar. Birazcık daha taş toplayalım, evet. Evet, bayağı oldu. 15 tane çokmuş. Bir tane daha toplayalım ve evet, 2 tane fırın yapacak kadar paramız var yani. Taşımız var. Para yok bu oyunda. Poyraz burada para yok. Bu oyunda para yok Poyraz. Yukarı çıkıyoruz. Biz maden için aşağı inmemiz gerekmiyor mu yoksa ben mi yanlış anladım? İki tane kömür var. Yani bunları da alabiliriz. Evet, alalım. Neden bekliyoruz ki böyle? Speedrun yaptığımız için 5 tane kömür yeterli arkadaşlar. Speedrunlar çok az kömür toplar. Speedrunlar. Mesela Dream abimiz hiç kömür toplamıyor. Evet. Kömür sevmiyor. Biz de sevmeyeceğiz. Mantar biyomu çıktı. Poguz arkadaşlar, biz Poguz. Poggerlar, biz Poggerlar. Yani Pog yazın arkadaşlar. Bu videonun şifresi Pog olsun abi. Pog yazana kalp atacağım. Atmasam şerefsiz. <laughs> Şimdi 10 yıl sonra atıyorlarmış. Ben atmıyorum, sonra şerefsiz çıkıyorum. Kusura bakma dostum. Evet. Yeterli çünkü speedruncılar hiç yemek toplamaz. Çok az yemeğe ihtiyaç duyarlar. Çünkü biz acıkmayız. Bu kadar. Aa! Lan! Yürü git. Yürü git. Evet, tamam. Zaten kendisi öldü. Aa, yürü git. Bir de gördükten sonra 30 dakika sonra falan fark ediyorum. Bak pok, bakın. Uf, ne güzel kaçtım. Üf, bak bak bak. Üf, hepsini bak, hepsini doşluyorum. Bak görüyor musun? Bak, hop, hop. Hop, şöyle şöyle. Bugün beden vardı. Bedende de böyle yakan top gibi bir şey oynuyorduk. Sonra yakan topta işte bana top geliyordu. Ben de onlardan kaçmaya çalışıyoruz işte. İngiltere'de öyle bir oyun var. Ben de Minecraft'ta bak yemin ediyorum öyle bir şey hatırladım. Minecraft'ta böyle sağ sol tekniğini yaptım, işe yaradı. Yani sizlere de öneririm, eğer bir yakan top oynayacaksanız arkadaşlarınızla Minecraft'ta oynuyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Yani neyse, söyledim yani, öyle boş ver. Şimdi şuradan hemen şunu alalım. Ben niye tahta kazmayla kırıyorum bunu? Lan!
Evet arkadaşlar, speedrun'ımız fail oldu. Bir sonraki bölümle görüşürüz.